Biz vuruş yaparken niçin nefes veririz? Nefes vermek niçin önemli? Bundan bahsediyoruz. Biz bunu alışkanlık haline getirmemiz lazım. Yani yumruk çalıştığımızda, tekme atarken, birçok hareketleri yaptığımızda bizim nefesimizi kontrol etmemiz lazım. Burada her yumrukta abartılı bir şekilde gösteriyorum şu an çünkü anlaşılması için ama normalde buradasın. Her vuruşla birlikte nefesini dışarıya çıkartman lazım. Bu sana ne katacak? Vuruşla birlikte nefes verdiğin zaman daha güçlü bir vuruş ortaya çıkartacaksın. Diğeri, karşı taraf sana vurduğunda mesela buradan sıktın karnı, sert vurabilirsin.
İşlemiyor.
Tamam. Şimdi burada bu vuruşları yaparken eğer nefesini tutarsan, şimdi vurdu, kal orada. Şimdi nefesini vermedin, tuttun. Burada nefesin sana rahatsızlık verecek. O yüzden gelen darbeyi, şimdi Ali sen o kadar vurduk <laughs> sıra bizde diyor. Şimdi buradan vurduğunda biraz daha sert geleceği için sık, karnını sık. Şimdi nefesini vermen lazım. Bak rahat. <laughs> Biraz sert geldi. Ha. Tamam, hissettin mi? Nefesini, bak bunu alışkanlık haline getirirsen, vurduğun zaman nefesini verme olayını diye alışkanlık haline getirirsen, burada mesela hemen hızlı toplanırsınız.
Hissettim hocam. Aynen gelince hem de şey oluyor, nefesi veremiyorsun sonra, gidiyor yani.
Aynen. Zaten <laughs> hıh deyip gidersin.
Aynen öyle oluyor.
<laughs> Yani burada nefesini özellikle kontrol etmen lazım. Vurdun. Bu yüzden yani bir, güçlü vurmak için, iki, karşıdan gelecek olan darbeye hazırlıklı olmak için. Engelliyorsun. Aynı zamanda nefes verdiğinde vücut hızlı bir kasılmaya giriyor.
Topluyor kendini aynen.
Yani bu hazırsız yakaladın diyelim. Geldi mesela vurdu hiç sıkmadan. Ama istemsiz artık bir süre sonra sıkmaya başlıyorsun. Zaten o vuruşlar çalıştıkça mesela buraya darbe geliyor ya.
Hissediyorsun.
Siz zaten gelsin mesela. Bak hiç sıkmıyorsun. Vur. Bak o geldiği an bir refleks gösteriyorsun. İstemsiz oluyor. Tabii bazen bunu yakalayamayabiliyorsun. Her zaman olmuyor bu. Tekvando, karate tarzı sporlarda bağırma çok fazla. Yani bunu görüyoruz. Karşıda mesela rakibe vurduğu zaman bir bağırma sesi oluyor. Genelde biz bunu yapmıyoruz. Kungfu çalışırken yani bizim sistemde bağırmadan ziyade nefesi ön plana alıyoruz. Burada onlar bunu neden yapıyor? Onun da cevabını verelim. O vurmayla birlikte hem karşı tarafı korkutmak hem de aynı zamanda içindeki olan nefesi dışarıya çıkartıp daha güçlü vurduğunu düşünüyor karşı taraf. Yani hem de daha güçlü vuruyor. Yani hem motivasyon için hem de karşı tarafı vuruyor. Ha diye mesela nefesi dışarıya çıkartıyor. Ben çok yapmadım mı bilmiyorum yani. Birçok yeni öğrencimiz hareketleri çalışırken farkında olmadan ya dişini üstüne koyuyor ya dilini dışarıya çıkartıyor. Bu şekilde yapmasının sebebi aslında hareketi çalışırken bir kasılma var vücutta. Yani kendisini sıkıyor ama farkında değil. İşte nefes vermek burada, nefes alışkanlığı edinirse sporcu her vuruşunda Hepsinde bir nefes vererek ortaya çıkartırsa bu alışkanlığı da kaybeder. Yani bir müsabaka anında kendisine gelecek darbede mesela yumruk geliyor ama öğrenci hep şuna alışmış. Dili, dişi dışarıda. Mesela dili dışarıda çok kişiler var. Dilini şöyle dışarıya alıyor.
Alttan tekme geliyor.
Tekme geliyor ve dili kesiliyor. O yüzden sporcular dişlik vesaire bunları kullanıyor. Sebeplerinden biri bu. Ama biz bunu her zaman dişlik ağzımızda olmayacak. Dışarıda da olabilir vesaire. Bu tarz durumlarda dişlik olmadan sen bunu alışkanlık haline getirmen lazım. Yani dilini içeride tutmayı öğrenmen lazım. Bunun en temel öğrenme metotlarından biri de o nefes vermeyi alışkanlık haline getirmen lazım. Burada dilini dışarıya çıkartmaman lazım bu vuruşlarla birlikte. Ya da burada çalışıyorsun, adam burada dediğim gibi dili dışarıda yumruk çalışıyor, atıyor ama dil dışarıda. Tekme atıyor, dil dışarıda. Bunu da önüne geçebilmek için her vuruşa yani nefesi bir dışarıya aktarman lazım. Biz o yüzden ne diyoruz? Şimdi karşılıklı çalışacağımız zaman ya da kendimiz makbu dediğimiz yerde yumruk çalışırken biz bunu talebelere gösteriyoruz. İlk antrenmanlarımızdan biridir bu. Vuruşla birlikte nefesi dışarıya veririz. Şu şekilde. Çoklu attığımızda nefesi burada ilk aşamadan itibaren alışkanlık haline getiririz ve burada sürekli vuruşlarla birlikte dışarıya çıkar. Aynı zamanda kişi nefesini tuttuğu zaman bir kişi nefesini tutar ve vuruşla birlikte nefes vermezse erken yorulur. Oksijen akışı vücutta olmadığı için vücudu hemen yorulur. Nefes alışverişine de dikkat etmek gerekiyor.